Arkadaşlar merhaba. Şimdi yaz günlerindeyiz. Kuşlarımıza yine bir mama hazırlamak üzere birlikteyiz. Yaz günlerinde olduğumuzdan dolayı kış dönemine ait bir takım sebzeleri ve meyveleri bulamamamız çok normal. Bu durumda tabii yazla ilgili olarak elimizde ne varsa onlarla da kuşlarımıza mama hazırlayabiliriz. Şimdi malzemelerimize bakalım. Şöyle küçük bir domates. Bende yaklaşık 25 tane kadar kuş var. Küçük bir domates, küçük bir biber, bir parça şurada karpuz var. Şurada da nane, semizotu, maydanoz ve dereotundan birer parça diyebiliriz. Bunları doğrayacağız. Daha sonra da mamamızın hazırlanması, yani karılması aşamasına geçeceğiz. Ben şimdi arkadaşlar bunları nasıl doğrayıp nasıl hazırlayacağımızı sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle domatesimizin kabuklarını soyuyorum. İsteyen arkadaşlar kabuklarıyla beraber de doğrayabilirler. Ama ben şu başını çıkarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları küp küp, küçük küçük doğramaya geçiyoruz. Öncelikle biberimizi şöyle küçük küçük keselim. Şimdi arkadaşlar büyük parçalar kalmadı. Bunları karacağımız kaba aktarıyoruz.
Evet, bunu da ufak ufak yaptık. Şimdi domatese geçiyoruz. Arkadaşlar inceltme işinde görüyorsunuz. Bu tarz sapından kesme ağzı yüksek bir bıçak kullanıyorum. Bu bize kolaylık sağlıyor. Evet, şimdi bunu da kabımıza aktarıyoruz. Suyuyla beraber aktarıyoruz arkadaşlar. O su bize lazım. Suyunu atmayalım. Faydalı yeri. Ben şöyle kalan suyunu da. Arkadaşlar, şimdi burada yaz mamamızın içine havalar çok sıcak olduğundan dolayı nemlendirmeyi uzun süre tutabilmek için rask ilave ediyoruz. Rask hakkında şöyle konuşmak istiyorum arkadaşlar. Raskla karıştırılan başka ürünler de var. Şöyle kaşıkla göstereyim. Ben şöyle 3 kaşık koyacağım. 30 tane kuşumuza yaklaşık. Şuna bir odaklanırsak. Gördüğünüz gibi taneli bir yapı. Toz yok içerisinde. Elinize aldığınızda veya kaşığınıza aldığınızda bunun içerisine toz geliyorsa bu rask değildir. Büyük ihtimalle fast foodçuların kullandığı, tavukların üzerine kaplama olarak kullandıkları malzeme olabilir. O zaten suyunu da çekmez. Onu ne yapabilirsiniz? Elinize almışsanız mamanın içine dolgu olarak katabilirsiniz. Çok da su çekmeyecektir. Veya yarısını bir eleyin, tozunu mamaya ilave edin. Tanelerini tekrar bir ölçeğe yarım ölçek olarak kullanın. Ama bunu biz 1'e 1 olarak kullanabiliyoruz. Biraz daha da arttırabilirsiniz. Bir buçuğunu da alabilir. Ben 3 kaşık ilave ettim arkadaşlar. Bu şimdi şiştiğinde 2 katı olacak. Aynı miktarda sıvıyı alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu aldık. Yaklaşık aynı ölçüde. Biraz fazla olabilir. Eksiğinde de sıkıntı yok, fazlasında da. Şimdi bunu bunun üzerine döküyoruz. Evet arkadaşlar. Neden çok su koymuyorum? Bugünkü kullandığımız malzemelerin içerisinde bakın hemen şişiyor. Yüzenler aşağı inmeye başlıyor. Birazdan da hiçbir şey kalmayacak. Bu yaklaşık 3-5 dakika arası bir zaman istiyor. Şişiyor. Bakın suyunu hızlıca kaybediyor. Ben şöyle bırakayım.
Takip edebilirsiniz bir süreliğine. Bu nemli tutacak. Buğdaydan yapılma bir şey arkadaşlar. Bunu ilave ettiğimizde uzunca bir süre mamamız nemli kalacak. Evet arkadaşlar, bakın. Gayet güzel şişti. Şöyle testini de şöyle yapabilirsiniz. Yan çevirdik. Su akmıyor. Kokusunu kokladığınızda tam bir buğday kokusu var. Dediğim gibi rask olarak satılması gereken şey bu. Şimdi size göstereyim. Karıştıralım. Bakın. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Su da akmıyor. Kendisi de akmıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz yardımcı olalım. Burayı mis gibi bir buğday kokusu kapladı. Kuşlarımız bunu severek yiyecektir. Kilosu yaklaşık 10 lira bu raskın. Kilogram fiyatı. 2017 senesinde yaz döneminde yaklaşık 10 liradan. Evet arkadaşlar, raskımızı da karıştırdık. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrar hatırlatayım. Domates, karpuz, biber ve yeşilliklerimiz var. Maydanoz, dereotu, semizotu çok az, birer tutam, birer tutam, hatta nanemiz de var. Şimdi buna mama katkımızı nasıl karıştıracağımızı göstereceğim. Arkadaşlar bizim yaklaşık 10 tane mama kabımız var. Bir tane de tek kuşumuz var. Önce kaplarımızı diziyoruz. 10 artı 1. Tabi dediğimiz gibi 25 tane yavrularla beraber belki 30 tane kuşumuz var. Şimdi arkadaşlar Burada şöyle göstereyim. Burada mama katkımız var. Bu bizim Magnezya marka mamamız. Burada bulabildiğimiz kilosu 7 liradan bulabildiğimiz mamamız. İçine de biraz katkılarımız oldu. Şöyle göstereyim. Bundan şimdi kaşıkla, ölçüyle bunun içine katacağız. Bir 10 tane katacağım önce. Şuradaki hacim yaklaşık 10-12 kaşık kadardır bu kaşıkla. Biz ne diyoruz? Her kuş başına, yetişkin kuş başına bununla bir tane tatlı kaşığıyla verdiğiniz zaman mama yeter. Akşama kadar da kalmaz, biter. Hava da sıcak. Topladık, koyduk. Bazen dağıttığımız zaman toplayamayız. O nedenle ölçüyü tutturmamız lazım bence. Şimdi koyuyorum. 11, 12 tane koydum arkadaşlar. Şimdi koyacağımız başka katkılar olabilir. Bundan sonraki kısmı opsiyoneldir. Herkes istediğini bunun içine karıştırabilir. Mesela kuşlarımız ishal olabilir, azıcık cıvık olabilir. Ne yapıyoruz? Ben her mamaya karıştırmadığım halde bugün size bilgi olsun diye veriyorum. Pirinç unumuz var. Pirinç unumuzdan biraz katılaştırmak için içerisine ilave yapabiliriz. Burada arkadaşlar sarımsak tozumuz var. Ben bunları kuruttum, hazırladım. Bu prebiyotik, yani probiyotiklerin gıdası. Bundan da üzerine bir miktar ilave ettim. Arkadaşlar, bugünkü programımızda bir de şurada bir dişilerimizi yumurtlatmak için ilave bir hayıt tohumu katkımız var. Onu da kattık. Şimdi bunu karıştıracağız. Bir 5-10 dakika dinlendirip şişmesini bekleyeceğiz mamanın. Ben şöyle karıştırıyoruz. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Alttan üste doğru bastırarak değil, havalandırarak. Kıvam tutmazsa tekrar mama katkımızdan karıştırabiliriz. Dediğim gibi suyunu atmayalım. Bakın mama karışması lazım. Daha tozlar var. Birkaç dakika bunu karıştıralım ezmeden. Şöyle kaşıkla bastırmayalım. Hava sıcak. Dediğim gibi yazla ilgili etrafımızda olanlardan mama hazırlayabiliriz. Evet. Bütün yeşilliklerle veya sebzelerle, meyvelerle bütün mama katkısı rask olduğu gibi temas etmeli. Homojen olmalı karışımımız. Bakın kaşığa da yapışıp yapışmadığından anlayabiliriz.
Topaklanmalar varsa şöyle bastırmadan dediğim gibi şöyle dağıtın. Bakın. Biber, yeşillik, domates, karpuz hepsi içerisinde. Sonuç ne olacak? Kameramanımız Ali birazdan onları çeker size. Bakın topaklanmıyor. Şöyle küçük parçalar. Şunları da attırıveriyoruz. Evet. Bunu şimdi dinlendiriyoruz arkadaşlar. Birazdan servis yapacağız. Arkadaşlar yaklaşık 5 dakika bir süre bekledik. Gördüğünüz gibi mamamızın kıvamı tam olarak yerine geldi. Bakın. Hiçbir şekilde toparlanma yok. Bunu son bir defa daha karıştırdık. Nem durumu şu an tam istediğimiz gibi oldu. Miktar olarak da aşağı yukarı kuşlarımıza tam yetecek kadar oldu. Fazla yapmayın. Az da olmasın. Hayvanlarımız bugünlerde ihtiyacı olan takviye besinleri buradan alabilirler. Bakın tekrar göstereyim. Evet. Kaşığımız hiçbir şey yok. Şimdi dağıtımını yapıyorum. Dağıtımı nasıl yapacağız arkadaşlar? Ölçümüz belli. Şu kaşığımız. Bununla 2 kaşık koyacağız çiftlerimize. Şimdi yavrulu ve salmadaki çiftlerimize biraz daha fazla vereceğiz. Bunlar yavrulu çiftimiz. Buna 3 kaşık verdik. Şu an 5 yavrusu çıktı ama hepsi de çok küçük. Bunları da salmadaki damızlıklarımıza sunacağız. Onlar hepsini yerler. Evet arkadaşlar, bakın bitirdik. Kaşığımızda herhangi bir kalıntı yok. Mama kabımız bitti. Gördüğünüz gibi cıvık veya yapışkan bir şeyde değiliz. Şimdi ben bunları dağıtıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mamamızı hazırladık. Kuşlarımıza dağıttık. Sabah saati de değil, öğlen oldu. Görüyorsunuz hepsi severek yiyorlar. Bakın yavrularımız da bağırmaya başladılar. Onlar da büyük ihtimalle mamanın kokusunu aldılar. Şey bu, görüntü bu. Bakın hepsi mamanın başına üşüştü. Orası, orası, orası. Bunlar da yiyorlar. Yavrular da oradaki damızlıklar, buradaki şov kuşlarımız hepsi sağ olsunlar mamayı severek yiyorlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yaz günlerinde havuçtu, karnabahardı, brokoliydi bunları aramakla zaman geçirmezsiniz. Zaten birçok şeyimiz mevcut. Hem de ucuz fiyata. Hepinize hayırlı üretimler diliyorum.